Paraları oraya mı koyadın? Hı? Zeynep? Paraları nereye götürüyorsun sen? Annenin parasını alıyor. Anne kızar sana. Aha bir tane daha götürdü. Aha gene gidiyor para almaya. Sen para almaya mı gidiyorsun çantadan? Annenin cüzdanını boşalttı. Aha paralar. Aha hepsini aldı götürdü. Sen paraları ne yapıyorsun orada? He? Bitti mi? Paralar bitti mi? Zeynep? Ay kaç lira o? 1 lira. 1 lira da orada 2 lira. Paraları say. Say bir paraları. 3. Sayabiliyor musun? Hadi say paraları. Çok parası var. Bir sürü parası var. Paraları sayıyor. Paraları mı sayıyor? Ay. Paraların hepsini saydı. 1 lira. Bir tane 1 lira daha. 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 Bir tane 1 lira. Bir sürü parası oldu benim papatyamın. Annenin cüzdanında bir sürü para almış.